Ay Bella ya, gelişin çok iyi oldu. Hem kızlarla aramı düzelttim hem de seni çok özlemiştim.
Ya ben de sizi çok özledim. Çok memnun, çok sevindim.
Ay,
Gerçekten geldiğime ve senin onlarla barışmanı çok sevindim valla.
ben de. Evet, aslında ben de sevindim. <laughs> Ay, diğerleri nerede kaldı? 5 dakika sonra ders başlayacak.
Oy oy.
Ay, yeni senemiz ya. Ah nereye? Oraya mı? Ben nereye otursam ya? Ben şuraya oturayım. Biz Layla ile birlikte otururuz yine.
Ah, ben bugün burada mı oturuyorum? Çok güzel. Evet. Bugün de ön sıraya geçeyim.
Ah hoş geldin Roxy.
Hoş bulduk Güneş.
Ah. Ne yaptın Bruno? Ne yapayım ya? Aman işte şöyle bir şeyler yapıyorduk. Yani öyle. Ay benim canım çok sıkıldı. Evet ya, öğretmen nerede kaldı?
Benim de bir türlü Asil gelemedi.
Evet.
Bir daha öğretmen gelecek.
Aa, Bella'nın yanım benim için kaldı. <laughs> Ay canım, çok mutlu oldum ben.
Evet.
Bella'yla oturmayı çok uzun zaman olmuştu. Evet. Ama arada yer değiştirelim he. Kuzenimin yanında ben de oturmak isterim. Aa, ona bakarız canım.
Dondu.
Ay ama Bella da iyi ki geldi değil mi? Ya ben çok sevindim ya. Evet ben de çok yoruldum.
Ya yemin ederim ben bile oldu be.
Ama ne yaparsın işte, böyle bir şeyler oluyor. Evet aynen. Ha. Evet. Ha. Şşt, çocuklar bu ne ses böyle?
Hah, öğretmen geldi. Aa, evet öğretmen geldi.
Evet, herkese merhabalar. Ben yine yeni öğretmeniniz Boncuk. Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba çocuklar. Dün maalesef hasta olduğum için bir türlü derse gelemeyeceğimi düşündüğüm için yani sizi okula gelmeyin diye mesaj attım velilerinize. Ama bugün tanışabiliriz diye düşünüyorum. Bence tanışmaya başlayalım. Önce ben kendimi anlatayım. Benim adım Boncuk. 25 yaşındayım. Bu benim öğretmenlikte 3. senem. Böyle. Şimdi sizi tanıyalım bakalım. Aynı zamanda da matematik öğretmeniyim. Bana adınızı söyleyin. Kaç yaşınızda olduğunuzu söyleyin. Bir de en sevdiğiniz dersi söyleyin. Olur mu? Evet, şimdi başlayalım bakalım. Buradan başlayabiliriz.
Benim adım Cik Cik. 12 yaşındayım. Benim de en sevdiğim ders resim.
Benim adım Maymuş. 12 yaşındayım. En sevdiğim ders matematik.
Benim adım Asil. Ben de 12 yaşındayım. Benim en sevdiğim ders... Aslında çoğu dersi çok seviyorum ama sanırım en sevdiğim ders İngilizce.
Benim adım Bella. 12 yaşındayım. En sevdiğim ders ise hayat bilgisi.
Benim adım Güneş. Ben de 12 yaşındayım. En sevdiğim ders de müzik.
Benim adım Roxy. 12 yaşındayım. En sevdiğim ders Türkçe.
Benim adım Bruno. <laughs> 12 yaşındayım ve en sevdiğim ders tabii ki de beden eğitimi.
Benim adım Layla. 12 yaşındayım. Ve en sevdiğim ders ise İngilizce.
Hepinizle tanıştığıma gerçekten çok sevindim çocuklar. Bugün yani ilk dersiniz olduğu için benimle bir şey yapmayacağız. Yani böyle bir tanışmaya ayıralım demiştim zamanımı. Bana sormak istediğiniz sorular varsa sorularınızı alabilirim. Yoksa da başka bir şeyler düşünürüz. Var mı sorularınız? Öğretmenim aslında benim var. Benim bir tane arkadaşım var. O önceden başka bir okula gidiyordu. Onun bir tane öğretmeniyle fotoğrafı vardı. Siz oradaki öğretmene çok benziyorsunuz. Aa, öyle mi? Adı neydi? Arkadaşımın adı Kömürdü. O da bir kediydi. Birazcık aslında Bella'ya benziyordu. Aa, Kömür'ü çok severim. O benim en sevdiğim öğrencilerden. Aa, eğer onu görürsen selam söylersin, olur mu? Olur. Ah, çocuklar zil çaldı. Hepiniz çıkabilirsiniz. Daha sonra görüşürüz diğer ders. Aa, ilk teneffüsümüz.
Ya bir şey diyeceğim Bruno. Parka gidelim mi?
Aa, evet, hadi şuradan çıkıp parka gidelim. Aa, arkadaşlar parka gelen var mı?
Ben gelirim aslında.
Ben gelmeyeyim, siz gidin. Benim birazcık yapmam gereken şeyler var. Ben de gelirim, benim en sevdiğim. İyi, hadi gidelim.
Ay ben burada çok iyiyim ama birazcık sıkıldım. Ay arkadaşlar acaba kovalamaca falan mı oynasak?
Oh. Şu an burada manzaralar çok güzel. Hiç aşağı inesim yok.
Ya ne manzarası Bella, sen de iyice tuhaflaştın. Okulun yoksa duvar manzarasını falan mı izliyorsun? <laughs> Bence oynayabiliriz. Ben çok sıkıldım.
Ben de çok sıkıldım da Bella sen de gelsene. Peki.
Aa, ya da saklambaç mı oynasak?
Alabilir aslında.
İyi tamam, hadi ilk ben sayıyorum.
Oynayalım.
Burada sayıyorum.
Tamam.
Hadi hepiniz saklanın.
Tamam.
1, 2. Ay nereye saklanacağız?
Ben buldum.
Ben de buldum. Ay ben nereye saklanacağım? Ay şu arkaya saklanayım. 10. Önüm sağım, arkam solum sobe, saklanmayan ebe. Neredesiniz? Bakalım. Ah, Bella seni gördüm. Sobe sobe. Ya of, hemen yakalandım.
Sobe.
Ay. Ay. Bir dakika ya, ben buradayken sen nasıl sobeleyebiliyorsun beni? Bruno nerede? Onu gören oldu mu?
Ben göremedim.
Allah ben de görmedim. Ay oradan çıkmak çok zor. Sobe sobe.
Tamam.
Aa, ama Bruno çok iyi saklandı. Nereye saklanmıştın? Tabii ki de söylemem. Peki. Ah zil çalıyor. Hadi gelin sınıfa gidelim.
Tamam. Tekrar merhaba çocuklar.
Merhaba öğretmenim.
Merhaba öğretmenim.
Ay, ben çok susadım ama teneffüsten beri şunun kapağını açamıyorum. Ben en iyisi bir öğretmene götüreyim. O yardım eder. Hı, evet kesinlikle öyle yap. Olmazsa ben yardım ederim. Hı, tamam. Öğretmenim, su şişemi açamıyorum bir türlü. Bana yardım eder misiniz?
Su mu? Ben açamam ki.
Neden ya? Su şişesi altı üstü.
Ben açamam tatlım.
Öf, peki ben alayım o zaman bunu. Üf, bu öğretmen de biraz tuhaf mı ne? Şişemi bile açamadı. Ay tamam ver ben açarım.
İşte al bakalım. Ay teşekkür ederim. Uf, çok tuhaf bir öğretmen gerçekten. <laughs> Sudan korkuyor sanki. Bilmem ki, ben biraz sevdim aslında. Uf, ucuz atlattım ya. Ki üstüme falan dökülseydi o zaman ne yapardım? Her şey ortaya çıkardı, bütün sırrım.